Yedinci soru. Kenar uzunlukları on beş santimetre ve on iki santimetre olan dikdörtgen şeklindeki kartlar, kenarları boyunca kartlar üst üste gelmeyecek ve aralarda boşluk kalmayacak şekilde birleştirilerek bir kare oluşturulacaktır. Buna göre bu kartlarla oluşturulabilecek en küçük karenin çevresi kaç santimetredir? Şimdi şekil çizersek sorunun çözümünü daha kolay bulabiliriz. EBOB sorusu mu, EKOK sorusu mu daha kolay karar verebiliriz. Bir kare oluşacak, evet. Bu kartlar, dikdörtgen şeklindeki kartlar şöyle yan yana nokta nokta ve üst üste şöyle dizilerek oluşturulacak. Ölçüleri yazmak istersek burası sürekli on iki on iki ilerleyecek yukarıya doğru. Benzer şekilde alttaki kenarda on beş on beş ilerleyecek. Yani ben buradan ne sonuç çıkartıyorum? Yukarıya doğru sürekli on iki on iki ilerleyeceği için bu kenar on ikinin bir katı olacak. Benzer şekilde alt kenar sürekli on beş on beş ilerleyeceği için on beşin bir katı olacak. Bu kare şekli, şekli karedir. Karenin bütün kenarları aynı uzunluktadır. O halde karenin bir kenarı hem on ikinin hem de on beşin bir katı olmalı. Dolayısıyla burada ekok devreye giriyor. Yani ekok on iki, on beş diyoruz. Buradan altmış. altmış ve altmışın katları olabilir. Buradaki oluşacak karenin bir kenar uzunluğu. Ancak en küçük dediği için bize biz direkt diyoruz ki burası en küçük altmış santimetre olabilir. Yani bizim karemiz altmışa altmışlık bir kare olabilir. E bizden çevresini istiyor. altmış çarpı dörtten de çevresi iki yüz kırk santimetre, yani cevabımız Ceyhan'dır.